Daha önce Fas'ta çektiğim ve ikinci bölümünü şu an çekebildiğim yabancı ülkelerdeki market fiyatları serisinde şu anda Kiev'deyim ve Kiev'deki bulabildiğim tek büyük marketteki fiyatları tek tek inceleyeceğim. Şu anda markete gireceğim. Çekim yapmak bu noktada biraz yasak olduğu için biraz kaçamak çekim yapacağım. O yüzden böyle de çekim açısı olur mu demeyin deyip hemen markete doğru vakit kaybetmeden gidiyoruz. Şöyle bir Schweppes 13 grivna. Bir adet Red Bull 31 grivna. Şöyle bir portakal suyu 25 grivna. Genel anlamda aslında birazcık pahalı. Mesela şöyle bir Lay's 30 grivna gibi bir ücreti var. Şöyle bir kolanın 18 grivna gibi bir ücreti var. Yine Coca-Cola'nın mesela şekersizi yine 18 grivna. Bir ülke pahalı mı yoksa ucuz mu? Neyden anlaşılır? Makarnadan anlaşılır. Bir adet spagetti makarna 33 grivna. Ya da kahveler 90 grivna, 110 grivna ile arasında değişiyor. Pahalı mı değil mi siz karar verin. Bu arada şu bilgiyi de vereyim. Bir Türk lirası yani biz iki kat falan daha değerliyiz, öyle düşünün. Yani söylediğim fiyatları eğer Türk lirasına çevirmek istiyorsanız yarıya bölebilirsiniz. Ortalama makarna fiyatları yaklaşık 40 grivna. Burada farklı bir marka cips var. Bu da 42 grivna. Şöyle yeşil çaylar falan var işte. Karadut çayı vesaire. Mesela bu 40 grivnaya satılıyor. 1 kilo sanıyorum şeker 27 grivna. Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar da Türkiye ile aynı.
Bazı şeyler pahalı, bazıları daha ucuz yani.
Mesela spagetti 15 lira pahalı.
Ama şey çok şaşırdım ben mesela.
Ne pahalı?
Spagetti 15 lira.
30 grivna.
Evet.
Sen neye şaşırdın abla?
Yengeçli cips var.
Nerede?
Yengeç aromalı. Bak göstereyim. Yani doğru anladıysam.
Yengeç aromalı cips.
Değil mi?
Alsak mı yesek mi?
Ay bilmiyorum.
Alalım alalım.
<laughs> Alalım mı?
Bu videonun sonuna bunu ekleyelim abla. Gel alalım hadi.
Tamam, yorum yapalım.
Yengeçli bir daha hayatımızda yengeçli cipsi nerede yiyebiliriz <laughs> Allah aşkına?
Evet, buna katılıyorum.
Evet abla, diğer şeyler hakkında bilgi vermek ister misin? Aa, Türk markası.
Aa evet, Anadolu.
Evet, hemen gurur duyuyoruz abla.
Şık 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 şık, gurur.
6 grivna. Abla onu yengeçler şu an düştü. Hepsi düştü <laughs> ona vurdu. Evet, meyve sularında şöyle bir meyve suyu mesela 57 grivna civarında. Salçalar mesela domates sosu 33 grivnaya domates sosu var şurada. Merak edenler için hızlıca böyle bir alkol şeylerini de göstereyim. 70 grivna. Aşağıda 70'likler var. Şurada 90'lıklar var. 120'likler var. Şurada bir 750 grivnalık var falan. Şöyle baktığımızda herhalde bunlar şarap. 280, 300, 200'e var. 159, 149, Şunlar 119 grivnaymış. Küçük de bir alkol turu atmış olalım. Şöyle bir Nutella 70 grivna. Şu Nutella 70 grivna. Biraz pahalı aslında bak. Bu şekerler 30 grivna. Yine pahalı mı ucuz mu? Yandaki sıvı yağlar yaklaşık 90 grivna ile 60 grivna arasında değişiyor. Abla birkaç bilgi ver ya.
Bence fiyatlar pahalı da ucuz da. Yani bir çikolataya bu kadar para veriyor olmak bence saçma.
Mesela şu çikolatalar 43 grivna. 33 grivna.
43 grivna ne kadar yapıyor işte?
Aa, aşağıda bak çok ucuza bir grivna buldum. 18 grivnaya şu çikolata var.
Ay kesin tadı çok kötü bunun da.
Evet, büyük ihtimalle.
<laughs> Yani hani ama bazı şeyler çok uygun yerine göre. Aa evet, burada daha uygunmuş.
Mesela bak şunlar Türkiye'de 5 lira falandır herhalde şunlar.
Mesela salçavari bir şey gördüm.
Şunlar Türkiye'de 5 lira falandır. Burada 13 grivna.
Burada da 5 lira. 5 liraya geliyor işte.
Ama işte birim olarak baktığında
Ha evet, birim olarak baktığımda kesin. Ay zaten birim olarak bakınca var ya, ülke bitmiş. Ülke batmış.
Lay's'ler 30 grivna, 30 grivna. Aa, burada Pepsi'ler 16 grivna.
Evet, Pepsi 16 grivna.
Bir alttaki Pepsi de 20 grivna. Oreo'lar bak.
Evet.
Oreo'lar çok önemli abla.
Oraya uygun gibi sanki. İndirime, şunlar indirime girmiş.
57 grivnaya da var. Bir de şunlar 15 grivnaymış. Şu Kinder çikolata sürprizler 39 grivna ki ucuz. Aa, burada bir de markasız olanı var. O da 27 grivna. Adı neydi bunların ya? Türkiye'de de var bunlardan. Bilmediğimiz şey 20 grivna.
Ama bir şey değil. Çocukken çok yerdik değil mi?
Aynen.
Kutularda olurdu.
Ha, rulo kat, evet.
Değil mi? Rulo kat.
Aha, Uno oyunu 180 grivna. Bu arada
Yani böyle bir şey 180 birim veriyor olmak
bak çok önemli şeyler.
bilmiyorum.
Finish'in 20'lisi 150 grivna. Bak biz bunun geçen farklı bir markasının 30'lusunu 50 liraya aldık. TL'ye aldık. Burada 150 grivna.
TL. Evet.
Başka ne var şöyle?
Ama bunlar da çok
Cif 75 grivna.
tatlı.
Ha, Fairy 40 grivna. Ama indirimden gelmiş. 56 grivnaymış.
Evet. 56'dan 40'a düşmüş.
Diş macunu 60 grivna. Bak ben şunun aynısını, şu markanın aynısını 17,5 liraya aldım bir hafta önce. Burada 60 grivna. Evet, önemli bir soru.
Ay şöyle 22 grivna.
Bir diğer konumuz
12 grivnaya var ama küçücük bir şey böyle. Yani şu mesela 19 grivnaymış bu. Şöyle bir ekmek.
ortalama 15 grivna ile 23-24 grivna arasında ekmek fiyatları değişiyor.
Aynen. Minik minik hamburgerler.
Ne kadarmış?
Bunlar mesela 20 grivnaymış. Böyle bir şey 20 grivna.
Burada 20 grivna, Türkiye'de 8 TL, 9 TL falan o hamburger ekmekler.
Evet.
Bir de bir konuya daha açıklık getirelim.
Aynen öyle.
Kiev'de diğer Avrupa ülkelerinde olduğu gibi süpermarketler çok az. Aslında diğer Avrupa ülkelerinde biraz daha fazla da Kiev'de yok.
Evet, kesinlikle öyle.
Küçük küçük bakkal tarzı marketler var. Zar zor bir tane market bulduk.
Bunlarda da fiyatlar hep değişiyor. Hiçbirinde sabit fiyat yok. Yani sigaranın fiyatı bile değişiyor. Sabit değil kesinlikle. Şeyler var.
Pastırma, şuradaki pastırma 60 grivna.
Evet ama içinde 4 dilim falan var herhalde. Yani yok gibi bir şey. Evet, gerçekten 4-3 dilim.
Tabii ki olmazsa olmaz su fiyatları da var. Yaklaşık 12 grivna, 11 grivnaya ya da 15 grivnaya 1,5 litrelik sular var. Şöyle bir tıraş bıçağı Gillette Fusion 5 diye geçiyor. 380 grivna. Çok pahalı değil mi ya 380 grivnaya? Şu diş fırçası 104 grivna Colgate. Vanish var bir tane 18 grivna. Persil 33 grivna. Persil'in 3 kilosu 300 grivna. İlginç. Bizim paramız her ne kadar burada değerli olsa da yine de burası pahalı bir ülke. <laughs> Az önce de bir tane Türk abi ülke çok pahalıydı. Domates salçası 50 grivna. Şöyle bir tuz 28 grivna. Daha önce hiç görmediğimiz, Türkiye'de de görmediğimiz yengeç cipsini deneyeceğiz şimdi. Bu yengeç cipsiyle ilgili de şöyle bir şey söyleyeyim. Birkaç farklı markada daha var ve bu yüzden tahmin ediyoruz ki burada Kievlilerin sevdiği bir cips şekli. Yengeç cipsi.
Biz Lay's'inkini almışız. Evet, ben bizimki Ruffles sanıyordum. Hep farklı farklı markalarda da var. Balığın buram buram kokusunu alıyorum.
<laughs> Denizin tuzu suyundan.
<laughs> Bayağı denizden babanız çıksa yerseniz bunu yiyebilirsiniz.
Ben beğendim ya. Ben beğendim.
<laughs> Ben balığın bayağı ağzımda tadını hissettim biliyor musun? Hamsi kılçığından ayıklanmış yiyor gibiyim. <laughs> Ay şimdi o kadar paket yapmışlar, hazırlamışlar.
10 üzerinden puanın kaç?
2 olsun bari.
<laughs> O kadar mı?
Bir verirdim yoksa. <laughs> Ay ben çok zor yuttum.
Ama ben 10 üzerinden 7-8 veririm.
Ağzımda böyle yapınca tadı kalıyor. <laughs>
<laughs> 10 üzerinden ben 7-8 veririm. Hatta Türkiye'de bundan olsa diğerlerinden değil bundan alırım.
Gerçekten mi?
Vallahi alırım. Videodan dolayı demiyorum, alırım.
Aa yok, yoğurtlunun gözünü seveyim ben ya.
Son ne gösterebilirim diye böyle hızlıca bakıyorum. Aslında her şeyden biraz biraz bahsettik. Yani alkolünden de bahsettik, cipsinden de bahsettik. Pringles 55 grivna. Fas'ta da yine bu şekilde gezmiştim. Orada da böyle marketteki fiyatları size kısa kısa anlatmaya çalışmıştım. Burada da elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Gelecek bölümlerde görüşmek dileğiyle.